Şimdi bu Cemal Bey'i tanıyor musunuz? Bu adam acayip bir adam ya. Ben böyle bir adam çok az gördüm. Cemal Demirtaş, arkadaşlar, şimdi burada şöyle bir cümle kuracağım. Biz bu ülkenin sığıntıları değiliz. Biz bu ülkenin asil ve asıl çocuklarıyız. Siz işgalcisiniz, işgalci. Herodot bu ülkenin çocuğu değildir. Biz, bir dakika. Biz Olimpos'un çocukları değil, Hira Dağı'nın çocuklarıyız. Bu iş o kadar ucuz değil. Milli mücadele buralarda başladı. Milli mücadeleyi başlatan insanlar bu ülkenin hocaları, müftüleri, alimleri, müderrisleri, profesörleriydi. Siz kimsiniz ya? İşgalcisiniz. Şimdi bu yaptığınız, bu ülkenin seçilmiş belediye başkanısınız. Biz bu ülkenin çocuklarıyız. Sizden istediğimiz şey adam gibi, adam gibi ülkenin geleceğini, dünyanın geleceğini şekillendirebilecek 3 tane, 5 tane cümle kuracağız. Bir şekilde geleceğimizi şekillendirebilecek, insanların yetişmesini sağlayabilecek, önümüzü açacak, o insanların gelmesini sağlayabilecek bir şekilde zemin oluşturabilecek. Yani günü kurtaracak değil, geleceği kuracak. Günü kurtaracak değil, geleceği kuracak, geleceği kurtaracak, öncü kuşakları yetiştirecek, işte ne bileyim çalışmalara bir şekilde dikkat çekeceğiz. Yani inanılmaz bir şey bu. Burada yapılan iş, burada yapılan bu ülkenin çocuk, yani bakın ben geleceği hayal edemiyorum. Şimdi ben burada oturarak konuşmayayım. Şimdi neyse hocam şunu şöyle alabilir miyiz beraber? Şurada biraz rahat şey yapayım. Tamam. Eyvallah. Şöyle yok yok ben kür orada şey yapmayayım. Şimdi arkadaşlar yani eyvallah. Şimdi şunu bilin. Biz 1000 yıldır bu toprakları vatan yaptık. Neyle? Kanımızla ve canımızla vatan yaptık biz bu toprakları. Bizim bu toprakları vatan yapmamızı sağlayan şey İslam'dı. Bizi İslam'dan uzaklaştıramayacaksınız. Buna gücünüz yetmez. Buna gücünüz yetmez.
Bu topraklar İslam'ın kanıyla sulandı. İslam'ın kanıyla sulandığı için burada nefes alıp veriyorsunuz. İslam'ın kanıyla sulanmamış olsaydı siz de burada nefes alıp veremeyecektiniz. Şunu bilin, Filistin'de yaşanan şeyi görüyorsunuz. Rezaleti görüyorsunuz. Cinayeti, soykırımı falan bütün dünya seyrediyor. Arkadaşlar biz leküm, dinüküm, veliye din ilkesine iman etmiş insanlarız. Herkesin dini kendisine, herkesin inancı kendisine. Biz kimsenin inancına, kültürüne, hayat tarzına müdahale etmedik, etmeyeceğiz. Sizin gibi ilkel insanlar değiliz. Siz kendiniz gibi düşünmeyen insanlara hayat hakkı tanımayacak kadar ilkelsiniz. Kendiniz gibi düşünmeyecek insanlara hayat hakkı... Ya siz kimsiniz ya? Bu ülkenin asil ve asıl unsuru benim. Bunu bileceksiniz. Bunu kafanıza yazacaksınız. Bu ülkenin kültürünü, tarihini, medeniyet birikimini, insanlığa adaleti, hakkaniyeti, hukuku, kardeşliği, barışı emanet eden medeniyetini ben hediye ettim. Ben armağan ettim. Bugün Kudüs'e baktığınızda görüyorsunuz. Benim ne olduğumu, Müslümanların ne olduğunu, Osmanlı'nın ne olduğunu, Selçuklu'nun, Osmanlı'nın ne olduğunu öğreneceksiniz. Adam gibi öğreneceksiniz. Yarın, bugün değilse yarın öğreneceksiniz ve özür dileyeceksiniz. Gelip bizden özür dileyeceksiniz. Biz bu ülkeyi terk etmeyeceğiz. Yani siz çok rahat bir şekilde terk edebilirsiniz, biliyorum ben. Çok rahat bir şekilde. Bakın örnek vereyim. Ben 12 sene İngiltere'de yaşadım. Dinleyin arkadaşlar. 12 sene İngiltere'de yaşadım. İngilizler 10 sene kalan İngiltere'de 10 sene kalan adama pasaport veriyorlar. Bana verdikleri pasaportu suratlarına çarptım. Suratlarına çarptım. Bu adamlar bana vatan haini diyecek. Adama bakar mısın? Who are you man ya? Sen kimsin abi ya? Bu vatan benim ya. Sen kimsin ya? Arkadaşlar bunların hangisine bir İngiliz, bir Amerikalı, bir Fransız pasaport verecek de 40 takla atmayacaklar? Hangisi reddetmiştir İngiliz pasaportunu, Fransız pasaportunu, Amerikan pasaportunu? Bir söyleyebilir misiniz bana? Mümkün değil. Anında ülkeyi terk ederler. Yani ediyorlardı zaten. Genel olarak konuşuyorum. Bir zihniyetten bahsediyorum. Yani spesifik olarak bir kişiden, bir aktörden, bir belediyeden bahsetmiyorum. Artık çıktım. Yani belediyeyle falan uğraşacak halim yok benim. Şimdi arkadaşlar ben pasaportu reddettim. Benim aile, arkadaşlar dediler ya sen manyak mısın dediler. Yarın Türkiye'de başına bir iş geldiğinde ne yapacaksın dediler. Ya dedim ey Müslümanlar, ey ahali, ey millet. Yarın Türkiye'de benim başıma bir iş geldiğimde ben bu aşağılık İngilizlere sığınacak kadar aşağılık bir adama benziyor muyum?
Bu işin şakası yok. Bu işin şakası yok. Ben buraya slogan atmaya falan gelmedim. Burada bir kalabalık var. Onların bir şekilde bir beklentisi var. Onu vereceğim ama ben geleceğin dünyasını nasıl biz şekillendirebiliriz? Yeni Gazze'lerin yaşanmasının önüne nasıl geçebiliriz? Bu terörist İsrail gibi devletlerin bu topraklardan, bu coğrafyadan silinmesi için neler yapabiliriz? Gelecek yüzyılı nasıl inşa edebiliriz? Onu anlatmaya geldim size. Geleceği nasıl